Güneş vücudumuza hem yararlı hem de zararlı olabilmektedir. Özellikle cilt bölgelerine çok fazla güneş maruziyeti bulunduğu zamanlarda ciltte kuruluk, incelme, kırışıklık, cilt lekeleri, bunun dışında kılcal damarlarda belirginleşme, erken yaşlanmaya neden olabilmekte ve uzun süreli maruziyeti sonrasında deri kanserine neden olmaktadır. Özellikle çocukluk ve ergenlik çağında ciddi güneş yanığına maruz kalmak deri kanseri riskini birkaç kat artırmaktadır. Bu nedenle genel olarak bütün hastaların ve toplumun güneşten korunmaya dikkat etmesi gerekmektedir. Özellikle uzun dönemde çok miktarda güneşe maruz kalmak, deride cilt kuruluğu, kırışıklık, erken yaşlanma, deri lekeleri, kılcal damarlarda belirginleşme gibi problemlere neden olmakta. Bununla birlikte en büyük problemimiz deri kanserine neden olmaktadır. Özellikle çocukluk ve ergenlik döneminde çok yoğun güneş ışığına maruz kalmak ve hatta ciddi güneş yanıkları geçirmek deri kanserini birkaç kat riskini artırmaktadır. Bu nedenle genel olarak halkımızın ve hastalarımızın güneşten koruma konusunda bilinçlenmeleri gerekmektedir. Güneşten korumaya dikkat ederken en önemli dikkat edeceğimiz faktör özellikle yaz mevsiminde güneş ışınlarının dünyaya en dik açı olarak geldiği saat 11 ile 3 arasında dışarı çıkmamaya dikkat etmeleri gerekmektedir. Bunun dışında mecburen dışarı çıkıyorlarsa uygun bir şapka kullanımı, gene sıkı dokunmuş açık renkli kıyafetlerle vücutlarını koruyabilirler. Bunun yanında güneşin zararlı etkilerini gözden korumak için ultraviyole A ve B korumalı uygun güneş gözlükleri kullanmaları gerekmektedir. Bununla birlikte güneş koruyucular dediğimiz bir takım ürünlerle de deriyi korumak mümkündür.